Dostlar merhaba. Dışarıdan çok sade, içi oldukça gösterişli olan Kırşehir'deki Hamidiye Camii'ne geldim. Burayı yıllar önce T R T belgeselde görmüştüm. Daha sonra da takipçiler bana diğer paylaşım yapan arkadaşların video ve fotoğraflarını attı. Buraya gidip çekebilirsin diye. Ben de geldim, baktım, oldukça güzel olduğunu görünce de çekme kararı aldım. İçerinin Azeri bir sanatçı tarafından resmedildiği söyleniyor. Peki neyden e, feyz alınmış bu içerisi çizilirken? Bakara suresinde cenneti tasvir eden ayetlerden feyz alındığı söyleniyor. Pencereler arasında uzun kavak ağaçları var. Karşıda mihraptan aşağıya dökülen, yüksekten düşen bir şelale görünüyor. Yer çim ve toprak olarak halı tasvir edilmiş. Giriş kapısının da hemen üstünde asma ağaçları ve yapraklar bezeli bir şekilde sizi karşılıyor. Tavanda da çok güzel sade bir gökyüzü tasviri var. Camilerin böyle şatafatlı olmasıyla ilgili bazı yorumlar okuyorum. Yani bundan rahatsız olan insanlar var. Namaz kılarken dikkatini dağıtacak şeyler olmasını istemiyorlar. Aksine tamamen kendi görüşüm. Şimdi birçok mabede gidince, böyle ibadethaneye gidince farklı dinlerden bile olsun, insan çok iyi mimariye ve çizime sahip yerler görünce bu hoşuna gidiyor. Batı Afrika'da Fas'ta ikinci Hasan Camisi'ne gitmiştim. Üçte ikisi okyanus üstüne yapılmış. yüz binden fazla insan aynı anda namaz kılabildiği çok çok gösterişli, çok güzel bir cami. Bu da insanın hoşuna gidiyor. Bence böyle gösterişli olmalarında bir sakınca yok ama dediğim gibi bu benim şahsi görüşüm.